Ben diyor niçin İmam Hatiplere karşı olayım? Ama diyor ne kadar ihtiyaç varsa o kadar diyor. Ya dürüst ol be. Ne demek ihtiyaç? İhtiyaç ne demek? Kim nerede okuyacaksa bırak okusun. Yani İmam Hatip okulunda okuyan illa imam, illa vaiz mi olacak? Ziraat Meslek Lisesi'nde okuyan illa ziraatçı mı olacak? Motor meslekte illa o mu olacak? İster o olur, ister başka türlü olur. Ne olursa olsun bırak. E şimdi ben İmam Hatip'ten mezunum. Ama beni İmam Hatip mezunu olarak üniversiteye almadılar. Gittik bir de lise bitirdik. Halbuki biz lisenin bütün derslerini okuyorduk. Hepsini okuduğumuz halde okuduğumuz derslerden gittim, bizim zamanımızda altı dersten imtihana sokuyorlardı. Gittik bir de o imtihanları verdik. Ondan sonra lise mezunu olarak gittik, üniversiteye girdik, iktisat okuduk. Değerli kardeşlerim, böyle zulümlerden geçtik. E benim dört çocuğumun dördü de İmam Hatip mezunu. E ne olacak? Ve ben kendileriyle de iftihar ediyorum. Ama İmam Hatip'i bitirdikten sonra gittiler farklı farklı üniversitelerde okudular. Birisi kamu yönetimi okudu, birisi gitti sosyoloji, birisi gitti psikoloji okuyorlar. Mesele ne? Mesele ben bu özgürlükler dünyasında yavrularımı istediğim yerde okutma hakkına sahibim. Okutabilmeliyim. Bunun önüne kimse geçmemeli. Kimse. O zaman düz liselerden mezun olanlara ihtiyaç mı vardı da bu kadar düz lise yaptınız geçmişten bugüne? E şimdi düz liselerden mezun olanlardan ihtiyaç fazlası var. Ne yapacağız?